Noktasında baktığımızda gerçekten e, şu anda e, her tarafı şantiye yerine çevirmiş durumdayız. Ve birçok vatandaşlarımızı, sizleri rahatsız ettiğimizi de biliyoruz. Yolların akışıyla ilgili, trafikle ilgili, tozuyla ilgili, çamuruyla ilgili birçok sıkıntılar verdik. Bunu yapmak zorundaydık ve bundan sonra da yapmaya devam etmemiz gerekiyor. Çünkü iki bin dört yılında göreve geldiğimizde Denizli'mizin o biraz önce saymış olduğum zenginlikleri vardı. Sanayicisi almış başını çok güzel yerlere gitmiş. Ee, dünyada tanınıyor sanayicisi, tekstili, ürünü. İşte turizmi var, Pamukkale'si var. Yılda iki milyon turist geliyor. Tarımıyla her türlü zenginliği var ama maalesef iki bin dört yılında Denizli'mize baktığımızda şehircilik anlamında, kamu yatırımları anlamında istenilen seviyede olmadığımızı, Denizli yaşayan insanlar olarak Nazilli'yi, Aydın'ı, Buharkent'in giriş çıkışlarını imrendiğimiz günlerdi iki bin dört yılı. Biz ne zaman böyle olacağız diyorduk. E şükürler olsun ki o Nihat Başkanımızla başlayan, beraber yürüdüğümüz, çıktığımız yolda bugüne kadar köprülü kavşaklarımız, yaya üst geçitlerimiz, o giriş çıkışlardaki dizaynımız, güzelliğimiz, pazar yerleri, etüt merkezleri, özellikle yeşil alanlar, yeşil alanlar noktasında da gerçekten şu anda Denizli Türkiye'nin bir numarası, Avrupa standartlarında üzerine çıkmış durumda. Kişi başına düşen metrekare yeşil alan. Ve yaklaşık işte bir yıl önce Nihat Başkanımızı Ankara'ya uğurladık. E, o bayrağı biz devraldık. Zaten ekibin içindeydik. Ekip ruhuyla birlikte yedi yıl boyunca Denizli'mize hizmet etmiştik. Ve son bir yılda da e, o bayrağı biz taşıyoruz. Allah'ın izniyle inşallah onları hizmet olarak döndürmeye, e, Denizli'mizi başka daha güzel yerlere taşıma konusunda gayret sarf ediyoruz. Ama her zaman sizleri yanımızda görmek, o en azından dualarınızla gayret